Birlikte Brookhaven oynayacağız. Ve burada yeni gelen evleri ve arabaları göstereceğiz. Eminim videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ne olur abone olun be. Ama 100 abone olmasa bile 20 abone olsun ya. Ne olur arkadaşlar. 20 aboneye gelelim, abone olun be. Ne olur. Neyse videomuza geçelim. Burada arabalar ve şeyleri göstereceğim. Brookhaven'da arabalar ve <laughs> evleri göstereceğim. Konuşamıyorum ya. Tamam, şimdi ilk baş eve gidelim. İlk baş bu arabayı alayım ya. Hiç Lamborghini arabası, böyle bir arabaya binmedim. Barbie, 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 Barbie. Hemen gidelim eve doğru. Arkadaşlar bu arada arkadan sesler gelebilir. O yüzden özür dilerim. Tamam. Burası uygun bir yer. Bir tane daha gelmiş. Onu da artık şeyimiz olmadığı için yapamayız. Ama o şeyli Robux'lu işte. O yüzden onu alamayız. Evet, şimdi evimizin içine gezelim. Burada bomboş bir yer var. Burada mutfak var. Burnum aktı. Evet, burada mutfak var. Ondan sonra şurada yatak odası var. What? Evet, tamam. Ana yukarıya bak. Neyse buraya sonra bakarız. Ana buraya giriliyor. Arkadaşlar buraya videonun sonunda bakacağız. Bunu daha yeni fark ettim. Burası neresiymiş? Tuvalet. Yalnız tuvalet değil burası. Çok güzel bir yer. <sighs> Bir tanesini açalım da daha güzel olsun. Evet, burada oturmak işimiz var. Burada jacuzzi var. Burada kapı var. Orada kapı yoksa yani bu mimarı hata yapmış. Çok saçma değil mi? Neden iki tane kapı var? Mimar hatası işte. Keşke böyle bir evim olsa. Allah herkesin nasip etsin arkadaşlar. İnşallah sizin de böyle bir eviniz olur. Neyse hemen çantadan merdiven alıp oraya gideceğim. Merak ettim. Hemen gidelim.
Bir saniye ya. Ya gelmiştim ya. Hadi. Geldim. Geldim. Kasa buradaymış. Ana kasa buradaymış lan. Ben de kasayı arıyordum. Çok değişik. Evet şimdi hemen kameralara bir bakalım. İyi ben buradayım. Ne belli küçük gibi. Ama çok değişik gözüküyor. Normal arkaya doğru yürüyor. Ana arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kasanın orada da şey var. Burada mıydı? Aynen buradaydı. Kasanın orada da şey varmış. Ya şu merdiveni ters koyuyorum ya. Sevmiyorum abi, yukarıya doğru mu koyacağız? Ne yapacağız? Abi koysana. Arkadaşlar ben bu merdiveni koyasıya kadar sabah olur. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bence gerçekten akşam olacak. Sabah olacak yani. Uy, tam ya hayatımda koy. Hayatımda ilk kez bir tane yok. Ana buradaymış diye. Oo, gelin buraya. Uy, neredesin lan? Normal bir insan olsa görmezdim. İmkanı yok. Evet, hemen kameramıza bakalım. Oha bu merdiven ne ara geldi lan? Selamünaleyküm abi. Ben de geçeceğim oğlum. Ne haber abi? İyiyim abi. İyi, çok tatlı gözüküyor. Uy uy, ben yokum abi. Abi iyi akşamlar. Ben bir dahakine görmeyeyim. Evet merak ettim şimdi. Evet şimdi burada karşıya geçebilirim. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Karşıya geçeceğim ama nasıl? Hemen göstereyim. Böyle. Hadi bakalım. Geldim mi? Direkt olduğum yerde düşmüşüm. Ah, boğazıma bir şey takıldı. O yüzden böyle diğer sesler geliyor olabilir. Hayır, olamaz.
Hayır! Olamaz. Senin de. Olamaz. Bence böyle daha rahat. Sanki normal bir oyun oynuyormuşuz gibi. Ana buraya bir gidelim. Ne varmış bakalım, bunu satın alalım. Ne varmış bakalım, bunu satın alalım. 150. Bu Robux hemen alalım. Price bonus alıyoruz. Tabii ki de Robux. Neyse. Gelelim bakalım. Bu neymiş? Bir saniye, tamam. Bu ne? Bakalım. Neymiş lan bu? Ana. What? Ana resim. Ne? Aa, çizeceğimiş. Bir saniye. Ben şimdi. Boş kafamı çizeyim mi? Bence çok güzel olur. O yüzden çiz. Siyah aldım. Evet. Çizdim. Kollarımı da çizdim. Mutluyum. Boş kafa. Boş kafa. Ana git lan. <laughs> Boş demedim. Boş kafa. Boş kafa. İyi ki varsın boş kafa. Evet şimdi. Ne yapacağız arkadaşlar? Hazır mısınız? Buraya sizi çizeceğim. Çok güzel çizemeyebilirim. Çünkü yetenekli değilim. Tabii kara. Kara olduğu için çizemem. Buraya birisini çizdim. Çok güzel çizdim bence. Elinde de kılıç olsun. Hui. Burada da benim varım. Boş kafa Osman. Boş kafa olduğum için belli olmuyor. Bu takipçiyim. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam artık. Ana acaba bir şey deneyeceğim. Acaba bu üstünde kalır mı çizdiğim şey? Buraya katil yazacağım. Katil. Tamam bakalım. Ya haydi güzel olur. Peki normal bir şey yazayım. Mesela karalıyım.
Olmadı. Ono, vay canına. Ana bir şey deneyeceğim ben. Bir saniye. Kafama tüküreyim ya. Bir saniye. <laughs> Çok komik çok. Neyse gelin bakalım. Arabayla birazcık tur atalım. Abi bak hayalim neydi söyleyeyim mi? Hiçbir şey. Perdeleri kapa Mustafa. Kapadım abi. Evi kilitle, perdeleri kapa. Bir saniye, garajın mı perdesi var? Tamam perdeler yok, garajın perdesi yok. Okey. Kapan perdeler. Tamamdır, ev güvende altında. Evet, yine ev gözükmüyor, lanet olsun. Aman tanrım, kapı kilitli. Nasıl girebiliriz acaba? Eve girmeyi deneyeceğim lan. Girebilirsem aslan parçasıyım. He tabii kolay da. Ben atladım. Girebilir miyim? Hayır. Ev çünkü kilitli. Kilitli, bak ben de giremem. Ne yapacağız o zaman? Kapıyı açacağız. Aman tanrım, ışıklar geldi. Işıklar, ışıklar. Tamam birazcık gezinelim ya. Lan perde. Işıklar, ışıklar, ışıklar, çocuklar, çocuklar. Tamam. Gezinelim. Arkadaşlar bu videodan sonra direkt şey gelecek yani. Bir tane şey videosu gelecek yani direkt. Direktmen, direktmen. Bu videonun arkasından direkt bir parkur videosu gelecek. Parkland. Parkur zannettim lan. Arkadaşlar şimdi ben bir şey deneyeceğim. Karakter değiştirmeyi. Araba takla attı zaten, sıkıntı yok. Evet şimdi karakter değiştirmeyi deneyeceğim. O yüzden bütün hepsine basacağım buradakileri. Arabacıklar, evcikler. Bunlar kıyafet değiştirme. Hemen bir şey yapalım. Geltoş muydu? Joins'te basalım. Yok bu da değildi. Buna basalım. Yok bu da değildi. Abi ben bir yerden biliyorum ya bunu. Ben bir yerden bunu biliyordum. Buldum.
Abi karakter değiştirme neredeydi? Burada mıydı? Çarpı. No. İstemiyorum. Bu muydu lan? Bu muydu? Sen şaka yapmıyorsun. Sen şaka yapmıyorsun. Oy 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 oy. Bok gibi oldum. Oy. Çok bok gibi oldum lan. Beyaz ten yapmışım ya. Oo, sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Evet, böyle yapabilirim. Tamam, gözden belli oluyor. Benim gözüm yok. Benim gözüm yok. Bir şey söyleyeceğim. Oy, çok kötü olmadı mı? Çok kötü olmadı mı? Bence kötü oldu. Tamam, böyle. Kötü oldu ama <laughs> neyse. Çaktırmam. Evet. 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 Evet, hemen girelim, bu değil. Yok ay. Ya abi neredeydi lan o karakter? Buldum. Buldum diyorum abi. Bulamıyorum. Buldum ama. Buldum. Arabalara giriyoruz abi. Anahtar. Af, kitlemeydi lan bu. Abi bak abi çantada olması gerekiyor. Yok, çantada olmaz ki. Arkadaşlar ben bunu bulamadım. 14 dakika olmuş lan. 10 14 dakika, 4 dakika geçmiş. Abi ben malım galiba, o yüzden bulamıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Kesin gözümün önünde. Şu an gözümün önünde biliyorum. Abi bir yerde olması gerekiyordu. Ya, bu değil. Bu hiç değil. Bu evimizi gösteriyor. Pırra pırra pırra. Lafım da gider. Hu, evim kaybelli. Hu. Neyse boş ver, önemli değildi zaten. Neyse arkadaşlar. Eminim videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dakika videoda görüşmek üzere. Bay bay.